Adı ARKAZGÜLÜ. iki bin yirmi üç yılının yirmi sekizinci tayı. Doğum tarihi on dört Ocak iki bin yirmi üç. Babası Özgün Han, annesi Hunat Hatun. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli beş santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş bir santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Akatağhan, Altıntepe, Bozkır Efesi, Kahramanoğlu, Darlöy, Seçerhan, Bozarslan, Balkıtay, Sararhan ve Eflah isimli taylarla babadan kardeştir.